YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da gördüğünüz gibi filtrelerimiz var. İç filtre, pipo filtre ve dış filtremiz var. Ee, bu filtrelerden hangileri lepistes tanklarında kullanılabilir, lepistes üretimhanelerinde kullanılabilir ve ne işe yarar? Bunlar hakkında bu videoda kısa, geniş bir özet yapacağız. Sizler için faydalı olacağını düşünüyoruz. Videomuzu eğer beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Video hakkında görüşleriniz varsa yorumlar kısmına belirtmenizi rica ediyorum. Yorumlara zaten cevap yazıyorum. Öncelikle pipo filtreden başlayalım. Pipo filtre genellikle üretimhanelerde görürüz bol bol. Üretimhanelerde daha çok pipo filtre kullanılır. Hem kullanışlı olması, biraz ilkel de olsa kullanışlı bir filtre seçeneği. Gördüğünüz süngerimsi kısmında e, yararlı bakteri kolonileri kolonileşebiliyor ve balıkların yaşamlarını sürdürmesi açısından faydalı olabiliyor. Çalışma sistemi de zaten gayet basit. Bir hava motoruna ihtiyacınız var. Hava motoru borusunu şuradan sokabiliyorsunuz veya bazı filtrelerin e, hava motoru giriş kısmı farklı oluyor. E, hava ile birlikte akvaryum dibindeki pisliği içine vakımlıyor diyebilirim. E, akvaryumu çok iyi temizliyor mu? Orası tartışılır. Çok iyi temizlediğini düşünmüyorum. E, bir üretimhaneniz varsa pipo filtre kullanabilirsiniz. Ama görsel bir akvaryumunuz varsa pipo filtreyi pek tercih etmenizi önermem. Çünkü akvaryumu pek temizlemiyor. İç filtreye geçelim. Bu da iç filtremiz. Mekanik filtrasyonda kullanabiliyorsunuz. Mekanik filtrasyon olarak gayet başarılı diyebilirim. Bunun tabi marka modelleri var piyasada. İyi markalar daha başarılı, orta markalar orta seviyede, düşük markalar da düşük seviyede diyebilirim. Ee, iç filtre de yine kullanabilirsiniz. Benim filtrem biraz eski, uzun süredir de kullanmıyorum zaten. Ee, çünkü üretimhanede genellikle pipo kullanıyorum ben. İç filtreyi de eğer küçük bir akvaryumunuz varsa kırk elli litrelik veya daha düşük seviyede bir akvaryumunuz varsa iç filtre kullanabilirsiniz. Kullanma sistemi de gayet basit. Fişini prize takıyorsunuz, çalışıyor. Herhangi bir, bir mantığı yok zaten. Basit olarak çalışıyor. Tabi modelden modele değişiyor ama genel olarak bu şekilde çalışma sistemi gayet başarılı diyebilirim görsel akvaryumlar için.
Şimdi üçüncü filtre seçeneğimize geçelim. Pipo filtreyi işledik. İç filtreyi işledik. Şimdi geldik dış filtre. Dış filtre e, uzun süre kullanmadığım için yine üzerine jelatinledim. Kullanmıyorum çünkü ben üretimhanemde. Görsel bir akvaryum yok bende. Akvaryumlarım benim hobi amaçlı akvaryumlar. O nedenle kullanmıyorum. E, ben iç filtreden ziyade pipo filtre kullanıyorum. E, dış filtrenin amacı mekanik ve biyolojik filtrasyonu sağlıyor. İçinde, içinde çeşitli süngerler var. Benimkinde üç katman var. Şimdi açamayacağım ama bir yere de açılış videosunu çekebiliriz. İçine seramik koyarak biyolojik filtrasyonu sağlayabiliyorsunuz. Ee, kömür koyarak, onun ismi tam aklıma gelmedi şu anda. Kömür koyarak da akvaryum içindeki pis kokuyu alabiliyorsunuz. Dış filtrede eğer bitkili, güzel, görsel bir akvaryumunuz varsa dış filtreyi öneririm. Eğer dış filtreyi alamıyorsanız iç filtreyi önerebilirim. Eğer ben üretim yapacağım, birkaç akvaryumum var diyorsanız pipo filtre önerebilirim. Ee, bu videomuzda da bunları işledik. Bunun gibi faydalı videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve eğer bir görüşünüz varsa yorum olarak yazmanızı bekliyoruz. Hepinize iyi günler dileriz.